on üç Eylül Pazar günü ilk ekimlere başladık. Allah'ın izniyle. Bunlar saleplerimiz. Bunlar Mayıs'ta hasat olacak. Salepler. iki üç hafta arayla üç dört kez dikimler devam edecek. Ekim, Ekim ayında da ol-, olacak dikimler. Elle ot almaya Aralık Ocak'ta başlayacağız. Ocak Şubat'ta iki üç defa elimizde ot alacağız. Serada olduğu için belki sulamaya gerek duyabiliriz. Açık alanda olsaydı sulamaya gerek yoktu.